Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bakalım bugünkü su falınızda sizin niyetinize bakılacak olan su falınızda neler çıkacak arkadaşlarım. Tabii ki ne yapıyoruz? Alma verme dengesini koruyarak lütfen kendinize uyumlu bulduklarınızı kabul edin. Sevgili erkek takipçilerim, sevgili bayan takipçilerim. İnşallah hepinize çok güzel günler getirir. İnşallah beklentilerinizi karşılayacak bir fal olur. Ve tabii ki kanalımıza destek olmak isterseniz de lütfen abone olduktan sonra hemen yan tarafında zil sesi butonu var. Tümü kısmını açık işaretleyerek anında bildirim alacaksınız. Eğer işaretleme yapmazsanız bildirim de alamazsınız arkadaşlarım. Bunu da söyledikten sonra beni izleyen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden su falınızda neler çıkmış, neler belirmiş hemen bir bakalım, hemen bir göz atalım arkadaşlarım. Şimdi sevgili dostlar, sevgili takipçilerim, anladığım kadarıyla çok mükemmelliyetçi bir yapıya sahipsiniz. Erkek takipçilerim ya da kadın takipçilerim, İlla her şeyin en iyisi olma yolunda ilerliyorsunuz. Tabii ki bu çabaya girerken en ufacık bir şey bile işlerinizi ters götürse ya da işleriniz aksi durumda ilerlese sizin moraliniz otomatikman sıfıra iniyor. Yani bu konularda aslında birazcık titiz olduğunuzu söyleyebilirim. Bu yüzden bazı yerlerde zaman zaman başarısız olduğunuzu hissediyorsunuzdur, görüyorsunuzdur ve düşünüyorsunuzdur. Bazı şeyleri çok yapmak istemenize rağmen gerçekten o mükemmelliyetçi yapınız yüzünden yapıp yapmama konusunda bir türlü karar veremediğinizi anlıyorum. Evet, başarılı olduğunuz konular var. Bunları ön plana çıkarmak istiyorsunuz. Ama nedense bir çekinceniz olduğunu da düşünüyorum. Şimdi burada <clears throat> maddi anlamda başınızı bir derde sokacak bir durumla karşılaşacaksınız. Fakat size zarar gelmesini önleyerek bariz sıkıntı verecek bu durumdan rahatlıkla kurtulacaksınız arkadaşlarım. Gireceğiniz bir ortamda işte ilk başta çok eğleneceksiniz ama sonradan birazcık ağzınızın tadı kaçacak gibi. Yani o beklediğiniz gibi aslında gecenin sonu bitmeyecek gibi duruyor şu an itibariyle. Birazcık sıkıntı yaratacak sizlere. Şimdi burada bir iş bağlama fırsatı yakalayacaksınız. Yani bu iş diyorsunuz ki benim ve bunu ben bağlamak istiyorum. Bu işi tamam çözüme kavuşturmak istiyorum. Ve bu fırsatı çok rahat bir şekilde yakalayacağınızı söyleyebilirim. Şimdi burada beliren semboller aslında gelecek yıllarda Ya da bu yılın sonunda sevgili arkadaşlarım, evet bir ev ya da bir araba alma isteğiniz var ya da değiştirme. Bunun yoluna gideceksiniz. Yani ben bu yolda, bu isteklerim doğrultusunda ne yapabilirim? Nasıl maddi durumumu değiştirebilirim ya da iyileştirebilirim? Aslında bunu düşüneceksiniz. Aynı zamanda sevgili arkadaşlarım, bunları yaparken de bariz bir şekilde maddi sıkıntıya düşeceksiniz. Hem düşeceksiniz hem de yeri geldiği zaman kalkmasını da bileceksiniz. Şimdi burada siz böyle bir aşk kapınızı çalmaya yakın. Bugün yarın bekar olan arkadaşlarım, bugün yarın sizin gönlünüzü çalacak bu kişi. Ardından hayatınızı beraber yürütme kararı alacaksınız. Aslında sizin için çok ani bir karar olacak. Yani böyle hiç tanımıyorsunuz, aşık oluyorsunuz, sevgili oluyorsunuz. Pat diye beraber yürüme kararı alıyorsunuz. Yani bunların aslında hepsini peş peşe yaşayacaksınız. Önemli olan sonu sizin için iyi olacak mı, olmayacak mı? Bunu düşünmeniz gerekiyor. Yani bu birliktelik size neler katacak? İyilik mi katılacak? Yoksa çok ani o kararın verdiği etkiyle sıkıntıya mı düşeceksiniz? Aslında bunları çok iyi bir şekilde değerlendirmeniz gerektiğini düşünüyorum arkadaşlarım. Şimdi burada bir zorluk var. Evet, silindir gibi. Bu zorluk sizin karşınıza her daim çıkıyor. Bir ay çıkıyor, öbür ay çıkmıyor. Ve bu zorluğun aslında simgesidir silindir. Şimdi burada bu zorluğu aşabilme gücüne siz sahipsiniz. Yeterince zekanız da var. Sadece neden bağlısınız? Yani hep bir şeyler yaparken hep birilerini düşünüyorsunuz. Acaba şunu yaparsam ne düşünür? Bunu yaparsam ne düşünür? Tamamen bunları düşünüyorsunuz. Şimdi burada çok yakın bir zamanda arkadaşlarım gideceğiniz bir hasta ziyareti var. Şimdi bunun hemen yan tarafında da bir altın belirmiş. Tabii ki sağlığın ve güvencenin işaretidir aslında altın. Bu hasta ziyaretine gidişiniz bir daha aynı kişiye gitmeyeceksiniz. Çünkü neden? Bu kişi hızlı bir şekilde toparlanma yolunda gidiyor, ilerliyor arkadaşlar. Bu kişi kesinlikle sıkıntıdan ve dertten bu şekilde olmuş. Ve kavuşmak istediği birisi var bu rahatsız olan kişinin. Yani uzakta bir yakını, bir sevdiği, bir kan bağı, can bağı olan birisi var. Belki hasrettendir. Ama siz gördükten sonra ya da sevdiği kişileri gördükten sonra otomatikman morali değişecek, sağlığına hızlı bir şekilde kavuşacağını düşünüyorum. Şimdi sizin artık kemerlerinizi bağlayın sevgili arkadaşlarım.
Hayallerinizin gerçekleşme zamanı geldi. Şimdi diyorum ki eylem zamanı, şimdi diyorum ki karar zamanı, şimdi diyorum ki adım atma zamanı. Şimdi bunların hepsini bir araya getirdiğiniz zaman zaten yapamayacağınız şey yok. Tam da bahar gelmişken, hazır hazır böyle yaz da geliyorken, içimiz kıpır kıpırken yapmak istediğimiz her şeyi bir çırpıda yapalım. Ki kışa kafamız rahat girelim arkadaşlar. Şimdi burada böyle dinozora benzeyen, aslında etleri görünmüyor ama kemik olarak görünen bir sembol. Yaşlanmış bir olayı sembolize ediyor aslında. Çok yorulmuşsunuz, yaşınızdan büyük gösteriyor olabilirsiniz. Çok yıprandığınızı düşünüyorsunuz. Ve sürekli yeni şeyler yaşamak için bir çaba değil de eskilerden çok fazla haber alıyorsunuz. Yani eski yaşadığınız ilişki, arkadaşlıklarınız, dostluklarınız, bağ kurduğunuz kişiler, eskilerden çok haber alıyorsunuz. Ve eskilere döndüğünüz zaman bu sizi yıpratıyor ve üzdüğünü düşünüyorum. Ve kendinizi, ruhunuzu daralttığınız için yaşlandığınızı düşünüyorum. Ya da siz böyle hissediyorsunuz arkadaşlarım. Şimdi burada bu ayın sonundan itibaren Mayıs ayı girer girmez bakın bolluk, bereket kapıları kesinlikle açık. Maddi sıkıntılarla var. Şu anda uğraşıyorsunuz zaten. Ama bu maddi sıkıntılar ne zaman çözüme kavuşacak biliyor musunuz? Özellikle bekar olan arkadaşlarım için evlendiğiniz zaman. Evlendiğinizde çok büyük maddi sıkıntılar yaşamayacaksınız. Bunu size net bir şekilde söyleyelim. Şimdi burada bu <clears throat> çimenlerin ya da ekinlerin çıkışı, zorlukları yeneceksiniz. İşleriniz artacak. İşleriniz arttığı zaman ne olacak? Rızkınız bollaşacak arkadaşlarım. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına diyeceğim ama burada çok güzel bir bebek haberi var. Bir erkek bebeği arkadaşlar. Bu ya hamile olduğunu bu kişinin biliyorsunuz, cinsiyetini bilmiyorsunuz. Bir erkek haberi, erkek bebeği haberi. Bu erkek bebeği haberinden sonra sevgili dostlarım sizin için daha ferahlayacak bir dönem başlıyor aslında. Bugüne kadar yaşadıklarınızı, yaptıklarınızı hepsini bir kenara koyun. Sizin için çok fazla güzel bir dönem başlıyor. Hatta bir rahata kavuşma. Rahatım sakın çocuk olacak da kaçacak diye düşünmeyin. O sizin en güzel kavuşmanız olacak diye düşünüyorum arkadaşlarım. Şimdi burada <clears throat> sizin falınıza, sizin niyetinize bakıldığı için tamamen arınmışsınız. Kötü insanlardan, kötü olaylardan, sizi yıpratan şeylerden tamamen arınmış olarak görünüyorsunuz. Ve bu oldukça net görünüyor. Bu saatten sonra zaten hem kendiniz hem de sevdiğiniz kişiler için bir şeyler istediğiniz için zaten bu niyete de girmişsiniz arkadaşlarım.
Ailenizin bütün sorumluluğu sizde. İyi ya da kötü, maddi ya da manevi. Bütün sorumluluğu sizde. Bütün sorumluluğu sizde olduğu için hem ailenizin hem de yakınlarınızın sorumluluklarını üstlendiğinizde elinden geldiğinizce herkese iyi ya da kötü destek olmaya çalışıyorsunuz. Yalnız bugünlerde evli olan arkadaşlarım, eşiniz ya işten çıkartıldı ya da gerçekten hakkını yediler. Bakın, ya az parayla çalıştırmaya çalıştılar ya da sigortasını yapmadılar. Yani buna bağlı bir durum yaşıyor. İşten ayrıldı ya da çıkartıldı. Ama merak etmeyin, bir 10-15 gün sonrasında tekrar bir iş başvurusu sonucu güzel haber gelecek. Tekrar bir işe başlayacak. Ben sizin eşinizin çok fazla iyi niyetli olduğunu düşünüyorum. Bu iyi niyetini gerçekten kanının son damlasına kadar ruhunda taşıyor. Fakat demek ki insanlar artık yoldan çıkmış. Kötü demek ki. Ve sizin eşinizin Allah kalbine göre verecek. Birazcık dara düşeceksiniz ama bu dardan da en kısa sürede toparlanacaksınız. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Videomu izlediyseniz lütfen beğenip yorum atmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.